Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Forest oynayacağız. The Forest'ın ikincisi çıktı biliyorsunuz. Onu da oynamamızı isterseniz yorumlara belirtirsiniz. Bugün ekiple birlikte The Forest serisindeyiz. Hadi bir, bir girelim bakalım neler olacakmış. Let's go.
Kaptan bu açık İstanbul'dan geçiyor mu?
Hı hı.
Ya oğlum. Yapmayın lan.
Gel anam ben götüreyim seni.
Hı hı.
Al Ayaz abi, bu sana hediye.
Ben simitle gelemiyor muyum?
Kaplumbağanın nesini aldın oğlum sen?
Lan simite batırdım.
Kafasını almışsın.
Bu ateşe nasıl yemek atıyoruz? Oo, yemek atıyor.
Kanka onun üstüne şey lazım.
Lan yanıyorsun. <laughs> Ayaz.
Ananı sikeyim, yanıyorum oğlum.
Oğlum hadi suya atla, suya atla.
Amına koyayım.
Koş suya gir.
Bak yap
Yanıyor adam, yanıyor.
Oğlum.
<laughs> Bak ne yaptım kendime.
Enayi bu ya.
<laughs> Wow.
<laughs>
Ne güzelmiş kafası.
Yanıyorum lan, yirmiye gidiyorum.
Ben size ok yay yapacağım.
Pardon. Pardon, kuşatmadım.
Şimdi korktum.
İpucu: kertenkele derisi zırh yapabilirsin diyor. Kertenkele var bizde o zaman.
Evet.
Fındığı öldürmemiz yetiyor. <laughs>
Ayıp. Bende niye oyun İngilizce?
<laughs> O çakal değil miydi abi?
Türkçe ya. Atlamayın abi modu. En azından görün bence. Ben ilk oynadığımızda atlamıştım.
Lan ölüm şey içecek yok mu?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Lan Cemal.
Lan oğlum benim çocuğum var.
Ya tek tek bu
Lan lan ölüm şey Kamal.
Kemal, Kemal ne oluyor?
Lan bir şey oluyor.
Lan Cemal.
Efeciğim hoş geldin.
Romeo.
Cemal benim bavuldaki lildolar düştü.
Lan ölüm film izliyordum.
Kemal, Romeo ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Aa, uçak nane yedi. Efe nasılsın?
Kemal.
Yarra benim.
Aa,
Ben bildiğim için atladım direkt abi.
Ahmet ofa bas kardeşim.
Ulan uçaktan düştüm benim.
aa, kafam. Oh.
R P işi
Oh, bu ne? Bu kim?
İnanmıyorum. Nerede gözüm yaşıyorum.
Ah. Aa, bırak çocuğu.
Ya senin çocuğunu aldılar.
Kahpe bırak çocuğu. Çocuğu alma.
Oğlum ben daha göremedim. Info vermeyin. Gelsin.
Nasıl göremedin lan?
Benim daha yeni geldi.
Abi biri beni lootluyor. Biri beni lootluyor.
Çocuğumu geri ver. Çocuğumu geri istiyorum.
Aa, baş...
Lan çocuğumu alıyorlar.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Sen nasıl babasın? Çocuk gitti yersin.
Çocuğunu aldılar.
Yemek.
Çocuğumu geri ver. Çocuğumu geri istiyorum.
Yemek.
Yemek.
Vay vay vay.
Açın. Bak bizimkiler kalkmış bile.
Şimdi.
Şimdi benim bir ayar yapmam lazım.
Arkadaşlar valizleri açın. Kıyafet falan bulun kendinize. Aa, açlıktan ölüyorum.
Kontroller hakkında hiçbir bilgim yok bu arada. Envanteri nasıl açıyoruz?
Envanter. Güzel soru. Ben de bilmiyorum.
E'ydi, I, I'ydı galiba.
Envanter.
Iğdır.
I'ydı.
Ab, ee, evet ı.
Şuradan bir geçebilir miyim? Ee,
Teknik ayarı yapmam lazım bir.
Oğlum yemek yok mu lan?
geçemesem de olur.
Oğlum yemek var lan nasıl yok lan?
Yemekleri saz topladı, yedi hepsini.
Gel buraya.
Yok abi.
Kanka herkes ayrı çıkarıyor.
Ver lan yemeği.
İsteyeni veriyorum abi siz.
Herkes ayrı çıkarıyor.
Neden böyle yapıyorsunuz ama?
Bir de kel kafayla bu uçağı nasıl bindim?
Arkadaşlar herkes ayrı çıkartıyor.
Yemeğimi geri istiyorum.
Al abim ya.
He? Yemeği ver oğlum.
Yemek ver.
Al babam ya.
Yemek ver lan, açım.
Ver bakayım.
Oğlum alo, herkes ayrı çıkartıyor Ayaz.
Oğlum bu adamın adanın yamyamları benim lan. Bu kim lan? <laughs> Yasin.
<laughs> Neyse.
Yasin abi direkt kilise hocası.
Sen kendine Ayaz'a bak.
Yasin'e bakın Yasin'e. Gözlükleri var onun.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki adaya düştük. Uçağımız düştü. Birbirimizi tanımıyoruz galiba.
Evet.
Hayatta kalmak için ne yapacağız?
Birlik olacağız.
Birbirimizi yiyeceğiz.
Birbirimize ke- kelkinmeyeceğiz önce.
Denememiz lazım.
Çocu
Evet.
Tamam.
çocuğumu çaldılar az önce gözünüzün önünde. Onu almamız gerekiyor.
Evet hocam.
Evet beyefendi, o çocuk sizin miydi?
Benim de. Yavşak ibne o.
Yalnız çok çirkin bir şeydi ya.
Hocam ben sizi böyle dinlemek istiyorum.
<laughs> Ya beyefendi sizin niye bıyığınız böyle duruyor?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Kim çocuk?
Beyefendi.
Bir dakika, çocuğuma çirkin diyen kim?
Ben.
Ben
Beyefendi siz uçakta uçak uçakta tuvalette mi düştünüz?
Aynı karakter.
Aynaya bakarken mi indiniz?
beyefendi sanırım kanlar içinde öyle gördüm.
<laughs> Şu valizleri bir açalım arkadaşlar. Ne bulursak kârdır. Az çok demeyelim, valizleri boş geçmeyelim.
Ee, bitkilerdeki meyveleri yemeyin.
Hadi sat.
Hepsi yenilmiyor,
Onlar zehirli
Sen bizi nasıl
zehirlenebilir.
olabilir.
götüreceksin? Sen bizle birlikte düşmedin mi bu adaya? Nereden biliyorsun Sat sen adadaki yerleri?
Pezevenk Sergin her gün uçakla düşüyor sanki.
Benim daha önceden arkadaşım düştü buraya.
Ya.
He.
Asit yağıyor.
Fındık <laughs> kardeşim ada şartlarına nasıl alışkın?
Benim, benim dedem oduncuydu. <laughs>
<laughs>
Oğlum <laughs> uçak en arkada kanka.
Bu bize bu bize lazım olabilir.
<laughs> Ama
Lan oğlum yol verin lan.
lan oğlum burada bavullar var lan.
Abi toplayın, yerde bir şeyler var. Hap map.
Burada şuradakini alabilirsin.
Kanka o, onlar sadece sende kanka.
Bak, lootlamadan acele acele gitmeyin.
Ya,
Sonra ağlamayın. Yok oyum yok, yok oyum yok.
Ya o
Aynen. Şu oyunu yeni oyun. Aa burada da yemek var.
Aha tavşan.
Sadece yemeden alamıyor muyuz ya?
Aa şurada. E'ye basıp yiyorum ben vallahi önüme geleni.
Hayır.
Yok.
Yok.
Yani alıyor da hepsi değil.
O zaman yiyelim.
Vallahi ben yedim, tokum.
Bu tabaktakileri mecbur yiyeceğim.
Devam edebiliriz. Geçebilir miyim?
Kaptan Kaptan bu açık İstanbul'dan geçiyor mu?
Ya oğlum. Yapmayın lan.
Gel anam ben götüreyim seni.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Gel anam.
Hadi beni takip edin.
Hadi.
Evet.
Gelin arkadaş.
Oğlum bavullar bak. Burada benim buradaki bavulları hiçbiriniz almadınız bak. Ben
Anton Cemil. Koşun.
Bir kar yağar ince ince.
Aa, Yasir, Yasir, Yasir.
Dursuncuğum gelecek misin? Seslendim yoktun efendim.
Yasir. Oğlum bu ağacı kessek mi kanka ya?
Keseceğiz zaten hepsini de daha değil.
Kodumu ya.
Dergi buldum.
Allah Allah, neyin dergisi bu?
Al al al.
Aa, missing yazıyor. Biri aranıyor.
Ayaza lazım olacak hayat.
Abi ilaç falan var burada, paralar var.
Kaset buldum.
Alalım onları.
Bu gemiyle kaçabilir miyiz acaba?
Aa, burada yatabiliyoruz.
Kaset mi?
Bak fotoğrafı aldınız mı?
Buraya bir süre sığınma yeri mi yapsak? Aldım.
Oğlum dört bacaklı manita var lan, bu ne?
Aa, tüp var lan.
Ne var?
Burada
Ya
Bunlar ne?
bir oda var.
Para. Paraları toplayın abi. Titanic batmış.
Burada bir oda var.
Aa fotoğraf var lan burada.
Aa, kilitli bir yer var. Burayı açamıyoruz mu?
Ne dergisi buldun lan?
Orayı açmamız lazım.
Abi burayı açabiliyorduk da unuttum onu ya.
Anahtar bul, bu, anahtar bulamadın mı? Aa, bir şey hırlıyor.
Buralara yaz günü kar yağıyor canım.
Kırayım ben orayı, dur.
Buradan gidelim bence.
Kırılmıyor kırılmıyor.
Durun durun bir bakalım, bir inceleyelim ya. Ben buraya daha önce gelmedim.
Oğlum tekne sola yattı bak.
Halat buldum. Başka bir şey yok.
Oğlum tüp büyük var lan burada.
Halat var
Bence bu tek
Burası okyanus mu?
bak burada gelin.
bence bu teknenin anahtarı vardır ya.
Burada garip garip fotoğraflar var.
He var kanka.
O o acaba oranın bir anahtarı olabilir mi? Sas Bey siz biliyorsunuzdur belki anahtarın yerini.
Dursun gelecek mi?
Ee, ben ilk defa düşüyorum adaya.
Yasir abi.
<laughs> Efendim.
Ha burada
Aha karate karate.
Ha?
halat al.
Bunları öldürelim.
Efendim?
Bunlar bize lazım olabilir.
Onları öldürdük.
Kimi öldürüyoruz?
E, halat var burada gelin.
Kabuğunu alalım bunların. Al Ayaz abi, bu sana hediyem.
Ben simitle gelemiyor muyum?
Kaplumbağanın nesini aldın oğlum sen?
Lan simite batırdım.
Kafasını almışsın.
Hadi gidelim.
Lazım bana.
Bunu al, bu kabuğunu al.
Arada bir oyuna save'lemeyi unutmayın.
Kabuğu al.
Evet, oyunu save'leyelim bu
Ya
Kabuğu al.
arada. Ne?
bıraksana alacağım.
Almadım ya.
Oğlum bak şu adadan kovuyorum. Evet Sas, bu adadan istemiyorum seni. Her boku çekiyorsun.
Arkadaşlar bu arada adadan her hafta birini eleyeceğiz.
Bu kuşu öldüremiyoruz mu ya?
Bu ne lan?
O öldürebiliyorsun. Ok ya yapma.
Ben havada öldürüyorum o kuşları ya.
Abi et lazım. Etleri toplayın. Balinalar karaya vurmuş.
Oh. Tamam.
Alın bunu alın lan.
Yasir Bey buyurun.
Bir dakika, ne o?
Buraya kadar kaçanlar olmuş.
Onu sen al. Ee, ya da Ayaz abine ver.
Buyurun.
Bende var oğlum onun kafasından
Hmm.
Aha.
fazladan.
Bir mezar var galiba.
Bak bak.
Aa, sopa yaptım.
Galiba bir mezar var.
Aha top.
Aa, burada bir şey var. Kaset mi?
Top. Al ya.
Burada galiba bir mezar var.
Eren tut Eren.
Gemi.
Amına.
Tekneyi işaretliyor.
Şimdi beyler biz adaya düştüğümüze göre şimdi e, bu gece kalma yeri yapmamız lazım.
Üç yıldır gidelim.
Gidelim kendimize önce bir kalma yeri yapalım. Sahil kenarı olsun.
Gidelim.
Şu kuşta avla alın. <laughs>
Ya
Oha.
Tek attım kuşa. Ben eski hayatımda avcıydım bu arada da o yüzden.
Havada kaldı. Kim lan?
Bütün yemeği yedim yanlışlıkla.
şu ağaçlık mı?
Şu ağacın orası.
Oğlum yatır vardır lan orada.
Haritada öyle gözüküyor.
Harita, define haritası galiba.
Ne şu orada ne?
Arkadaşlar dilek ağacına gidiyoruz.
Abi bir şey söyleyeceğim. Burası okey de biz şimdi kendimize baraka yapacağız. Odunları oradan buraya mı taşıyacağız?
Ee, ben fizik okumuştum efendim.
Evet evet hemen yerleş.
Size kısa yol yapabilirim.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Burada semboller var, dikkat edin.
Aa, yerlilerin sembolleri galiba.
Burada
Bunları kıralım.
Sokarım onların sembolünü.
dört bacaklı karı var.
<laughs>
O bak burası iyi. Buradan bedava yemek de alırız. Önden.
Abi hayatta kalmamız lazım.
Oha oğlum orman ta nerede? Biz nasıl gideceğiz oraya kadar?
Bu Gucci valizi, bu güzel kıyafetler vardı bunun.
Kıyafet.
Ölmüyorlar değil mi?
Kötüymüş o kıyafet.
Ben buldum ya evimi.
Yok.
Şu ağacı bir yıkalım mı?
Aa, bu ağacı yıkamıyoruz galiba.
Ayaz niye sıkıştırıyorsun beni?
Yasir Hintlilere benziyor.
<laughs>
Ha, tam kafasına vuracağım.
Tamam, o zaman buraya kurulalım mı? Okey miyiz?
Ha.
Yasir abi,
Abi şunları kırın da
Efendim.
o zaman buraya kurulalım.
zombiler gelmez.
Ben aşağı ormana ineyim birisiyle.
Yok.
Tamam.
Ormanda bir ara- araç yapayım, odun taşıyayım buraya.
Tam kafasına vurman gerekiyor.
Tamam, odunu taşıyalım o zaman.
Hadi git ona versin ne olur.
Artık kalacak yerimizi halledelim.
Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır.
Aa ben alamıyorum. Sen alsana birini bak denizde.
İp gibi olacak buralar.
Aa iki tane var. Biri bizim yanımıza geldi.
Parçalarına ayrıldı.
Biri bizim yanımıza geldi.
Wow.
Eren Bey,
Sen de sen de benimle ağacın
Kafası.
Eren.
arkasına gelmek ister misin?
Eren abi gel.
Efendim.
Hayır.
E kanka hadi duyuyor musun beni?
He?
<laughs>
Seninle bir ormana gidelim dedim.
Gidelim gidelim.
Beni duyuyor musun?
Ee, şöyle yapayım ben o
Fark etmiyorsun ama
Biri bizim yanımıza gelsin.
zaman.
Kabuk, kabuk iki tane geldi.
bu grupta en çok sana güveniyorum.
Bug'a girdi.
Bak ne yaptım kendime.
<laughs> Wow.
<laughs>
Ne güzelmiş kafası.
Arkadaşlar ben bu sopayla birlikte adanın kendimi şeyi ilan ediyorum.
Bu parçaları nereye koyacağız?
Neyi?
Kanka beni duyuyor.
Niye, niye ilan edeceğimi anlayamadım.
Evet, geliyoruz, geliyoruz.
Altına koyuyor. Alamıyor mu?
Yasin nasıl yaptın lan onu, dur bakayım.
İskelet bulacaksın bir tane.
Eren şu kabuğu alsana Eren.
Sopayla birleştireceksin.
Arka, şuradaki kabuğu. Aldı.
Orman tepeye halat çek.
Nerede o?
Tamam ötekini de aldı galiba Eren.
Nasıl çekeceğiz onu?
Tamam hadi gidelim aldı.
O kabuklarla kaydırak yapabiliyoruz.
Parçaları alamıyoruz mu?
Bak yine yemek yedim ya. Ben tuşlara basmayacağım rastgele.
Hadi onun direkt.
Bütün yemeği yedim yanlışlıkla ya.
Eren abi,
Heh.
şunu inşa edelim seninle gel. Dur dur bir şeyle kırma. Şunu yapalım. Odun taşıma kolay olur.
Hı.
Hadi arkadaşlar odunlara saldırın.
Çubuk bul çubuk. Şunlardan çubuk topla.
Ben odunları kırıyorum, siz taşırsınız. Araç yapıyorsanız.
Okey.
Şöyle taşıma yöntemi vardı bu arada ya.
Oğlum başkan niye zaman kaybediyor?
Ee, ben şey yaptım abi onu.
Şöyle ben.
Ufaktan bir arabayla başlayalım sonra şey yaparız. Ee, direkt hat çekeriz yol yaparız.
Okey. Abi ağaçları görünebilir yerde birleştirelim. Şurada.
Heh, onu oraya koy.
Sanırım sanırım siz mühendissiniz. Sas Bey.
Evet e, ben mimarlık okumuştum efendim.
Mimari bu.
İç mimar mı dış mimar mı?
Dış mimar olarak çalıştım ben.
Aa, anladım.
Siz ne işle meşguldünüz Eren Bey sivil hayatınızda?
Ben Tahtakale'de esnaftım.
Aa. Oh, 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 oh. Yerliler.
Ne?
Yerliler.
Ne oluyor lan?
Evet.
Lan benimkiler geldi.
Hmm.
Nerede lan? Oğlum niye yerlilere saldırdın?
Kafama attım.
Konuşmayı deneseydiniz önce.
Bana saldırdı.
Kaçma lan, gel buraya.
Götürüyorum.
Oğlum yerliyi nereye götürüyor?
<laughs> Benim şurada az işim var.
Aa geliyorlar.
Eve
Abi bak.
Yardım edin, yardım edin, yardım
götüreceğim bunu ben.
Aa geliyor, geldim.
edin.
Gidiyorlar kanka.
Hayırdır lan siz? Durun, ben onları nasıl durduracağımı biliyorum. Gelin lan.
Durun yapmayın.
Amına koydum seni.
Bundan bir tane daha yapalım. Kanka gece oluyor bu arada.
Yeterince koyduk mu?
Hadi diğeri kaç.
Ben yerliye biraz koydum. Abi hava kararıyor, bir an önce kalacak yer bulalım.
Evet, arabamız arabamız
Abi herkes sırtına da biraz odun aldı.
<laughs> YouTube'a atacağım.
hanemize hayırlı olsun.
Abi bak önce bak ben söylüyorum.
Ben olsun.
Önce yapmamız gereken şey bence bu gece kafamızı sokacağımız bir yer.
Şimdi burada mı yaşayacağız şu an bugün? Burada mıyız?
Yani uyuyalım ki gündüz olsun bence. Bir de ayrı durmayın.
Hayır.
Yerliler falan var.
Biz odunları yukarı taşıyoruz.
Bizim bir yerde.
Ee, Yasir abi bir yukarı gelir misin?
Abi
Geliyorum.
Sana bir fikir.
Ne oluyor lan?
Aa,
Oğlum ağaç odun nerede? Heh.
bak.
Oğlum buradaki araba nereye gitti?
dur.
Oğlum hava karardı la.
Oğlum gelirken odun getir.
Elimize alın ya.
Bu ne oğlum, bu karanlık değil ki.
Kanka hemen ateş yakmamız lazım seriden.
Göremiyorum.
Yasir abi bir yukarı gelsene, bir, bir şey göstereceğim.
Efendim. Şu an geldim. Sas bir şey göstermeden önce bir ateş yakmamız lazım sanki.
Demiyorum. Arkanda arkanda sana saldırıyor.
Bu ev değil mi senin için? Arkana baksana.
Bana saldırıyor, bana saldırıyor, bana saldırıyor.
İyi yap şimdi, uyuyalım yetsin.
Tamam. Odunları dizelim hemen üstüne.
Abi ateş yakın önce de şu yerleri bir görelim. Karanlıkta kimin kime kaydığı belli olmuyor.
Saldırıyorlar oğlum.
Ee, L,
Ali'ye kayacaklar şimdi.
Abi L'ye bas, bastım çakmak yok.
L kasıyla L kasıyla çakmak alabilirsin abi eline.
Devam et Onur.
Gel Sas gel. Ben peşindeyim.
Aynen.
Olmuyormuş.
Aa olmuyor beyler.
<laughs>
<laughs> Olmuyor.
Bu çakmağın gazı bitiyor mu?
Bitmiyor,
Yok, bitmiyor.
Tamam ben evi koruyorum.
bitmiyor.
Arkadaşlar gece yemeğimiz hazır, kuş avladım.
Taş getirsenize. İki tane taş getirsenize kanka. İki tane taş. Bir tane burada var. Bir tane de şurada. Tamam tamam yaptım. Tamam
Sas sallayayım.
Ee, Ray ah kuş kafası.
şimdi yakacağım ateşi. Bu yemek yapmamız için kanka.
<laughs>
Ah ulan ah.
Şöyle de bir tane kamp ateşi gibi bir şey yapayım.
Ev,
Abi
O da
fındığın gitarı olsa da.
<laughs> ah lan.
Yerliler.
Gelme, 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 gelme.
bu ateşe nasıl yemek atıyoruz?
Evet.
O yemek atıyor.
Kanka onun üstüne şey lazım.
Lan yanıyorsun. <laughs> Ayaz.
Ananı sikim yanıyorum oğlum.
Oğlum hadi suya atla, suya atla.
Amına koyayım.
Koş suya gir.
Bak yap öyle.
Yanıyor adam, yanıyor.
Oğlum.
<laughs> Oğlum
Enayi bu ya.
Eyvah.
ateşe niye bastın sen? <laughs>
Oğlum bilmiyordum ki yandığını.
Nasıl atacağız bunu?
Bunu parçalayıp yiyebilirsiniz böyle.
Odun lazım. Bir de üç tane de şey lazım.
Neyi parçalayacağız?
Çubuk lazım.
Onu yiyebilirsiniz.
Yamyam eti mi yiyeceğim?
Evet.
Evet evet diyeceksin kanka. Yapacak bir şey yok.
Doğadayız.
Pişti mi şu an?
Yapacak bir şey yok.
Bir tane çubuk lazım.
Üstüne nasıl atıyoruz anlamadım ben hala.
Neyi?
O ne?
Nasıl pişireceğiz?
Otomatik pişiyor galiba üstüne, anlamadım ki.
Şimdi üstüne atınca pişiyor.
Ayaz hala suda mı?
Kanka oradan sakın atlamayın aşağıya.
Eyvah.
Ateş artık yok arkadaşlar.
Öldün değil mi?
<laughs> Artık bir
Niye?
Ben bir şey yaptım.
ateşimiz yok.
Ananı satayım.
Geldim geldim.
Ben ağacı üstüne devireceğim onu.
Kemik çıktı oğlum bundan. Yemek yok ki bunda.
Kafamıza devirdin abi amına. Gel aman
Bende çiğ et var da nasıl anlamadım.
Artık ateşimiz yok.
Ateşi yedim.
Oğlum ben nasıl öldüm?
<laughs> Ateşi yok.
Ateş nasıl yok kanka? Ne yaptınız ateşi?
Kardeşim ateşimiz söndü.
Sönmez ya, yakıldı mı?
Söndürün. Aa yedim.
Abi bir şey diyeceğim bak şu ağaç gördüğümüz yerin içerisinde kamp var.
Aa tencere buldum yemek yapmaya.
Bence burada uyuyalım geceyi geçirelim.
Ateşli yer olmadığı için pişiremiyoruz.
O çadıra nasıl sığacağız?
Ben tencere buldum size, tencere getireceğim şimdi.
Oğlum bu yamyamın burada ne işi var?
Tamam oğlum ben ağaç kesiyorum.
Benim tarafta da var abi biraz.
Bu araba fullendi oğlum herhalde. Evet.
Yok e, bakayım.
Hmm.
Full full.
Aynen o araba bir araba da orada var.
Şimdi arkadaşlar arabayı birkaç kişi götürsün, boşaltsın.
Var mı oğlum bu?
Burada yıktığımız odunları tekrardan taşıyalım. Hızlı, seri.
Hemen götürüyorum arabayı.
Burada bayağı odun var.
Tamam.
Ben açlıktan öleceğim galiba.
Arabayı götür.
Arabası olan gelsin.
Nerede bizim şey? Kamp şurada ilerideydi. Hayat sen kamptasın değil mi? Senin olduğun yere geliyor.
Evet evet.
Ee, Yasir abi.
Hop.
Çubuğun var mı?
Var.
Ee, şuna koyar mısın? Bir tane daha arabamız olsun.
Bir dakika koyacağım, bekle.
Burası bizim köyümüz kanka. İnek obası. Büyük ateşi de yakalım ya. Büyük ateşi.
yirmi bir tane yok ama. Şurada çalıya çırpıya vuralım da.
Ee, ben toplayayım hemen.
Ateşe ne oldu lan, sönmüş?
Ateş yedi. Ya sen korkuyor musun? Yok, korkmuyorum ya.
Ben halledeceğim şimdi.
Onların yamyamı varsa bizim de Allah'ımız var. Abi bir kısmı çalı çırpı toplayabilir mi? Çalı çırpı da lazım.
Abi ben aç. Ben
Oğlum ateşi yapmayın lan, evi yapın evi.
Ateş.
ben çok açım ya.
Arabaları buraya getirebilir miyiz? Boşta odun yoksa burada
Bunu, bunu
Getiriyoruz kanka.
bir ton odun var.
Götürüyorum lan.
tamamladım abi.
Yemek nerede var?
Yemek ateşi.
Burada e, göl var balık tutabilirsiniz.
Araba boş götürebilirsin bu arada.
Açlıktan gebereceğim.
Yemek lazım bu arada ya.
Lan niye
Al abi.
Ben
bozuyorsun fındık?
Eyvallah canım.
Abi bir tane daha vereyim.
Arkadaşlar kazara e, şeyi vurabiliyorsunuz. Dikkat edin e, ateşe. Olur öyle şeyler. E, dikkat.
Bunu da al.
Kanka niye bozdun?
Yasir abi bunu da al.
Vallahi bilerek yapmadım.
Oğlum ben ben doymuyorum ama İçeceğim var. Sağ ol yavrum.
Tamam.
Fındık sana diyorum Fındık.
Bilerek yapmadım kanka.
Ha tamam. Ben de dedim niye bozdun ama çıldırdım.
Vallahi. Vallahi bilerek.
Arkadaşlar şu an mevcutta kaç arabamız var?
Şu an üç tane var.
İki.
Bakın şimdi ara üç arabayı getirin, şu odunları yükleyelim. Sonra
üç arabanın.
Malzemeler bok oldu.
ateş yakmayı bilen ateş yakıp et pişirelim. Bence bir
Kanka şey ellemeyin olur mu? Koyuyorum şimdi bunları ellemeyin olur mu?
yamyam var.
Geldiler. Yam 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 yam.
Vallahi geliyorlar.
Abi geldiler abi.
Kaç kaç herkes aynı yere toplansın.
Ananı sikeyim. Allah belanı vermesin.
Kanka senin çikolatan yok mu
Ne oldu?
Sigara gitti lan ağzımdan.
ya?
Lan kime art?
Suspect o, o büyük ateş yak.
Efendim?
Oğlum bir tane değil bunlar.
Tamam.
Geldim abi.
Hayırdır lan siz? Bunları pişirin abi, bunları pişirin. Akşam yemeği çıktı.
Arkadan vuruyor, arkadan vuruyor.
Alın.
Kanka kaltak bana vurma.
Etimi mi çaldın?
Hayır.
Abi yeme yemeğimiz çıktı, tamam.
Vallahi öleceğim şimdi açlıktan.
Ama orada var et ya. Önünde var.
Ben getiriyorum size et.
Ya, hani ya?
Baba çubuğu olan varsa koysun oraya.
Evet, evet çubuk lazım. Ben şimdi çubuk almaya geldim buraya.
Şu yamyam pişiriyorum ben.
Pişir abi. Denize soktun mu abi?
Daha fazla.
Denize mi?
Lan lan ne oluyor?
Aha.
Kim?
Yanması lazımdı.
Lan lan lan.
Kimin? Yamyamı mı yıkanması lazımdı?
Evet.
He bilmiyorum, ben direkt attım.
Ama neyse pişti. Et var orada zaten. Ben koymuştum.
Ha benim çikolatam varmış lan.
Biri oyundan konuştu lan.
Yok.
Ayaz abi boş arabayı alıp
Fındıktı galiba.
Ha.
gelsene.
Ben doydum galiba ya. Tamam.
Bayır aşağı.
Bakayım.
Burada et yok muydu ya?
Et attım ateşe. Martı eti seven varsa yesin.
Tamam.
Ben geçen yedim kanka, baya güzel ya.
Abi şu binayı tamamlayalım hadi. Az kaldı. Ben dolusunu alıp gidiyorum abi.
Hadi devam et gel.
Kanka böyle ev yapalım mı birkaç tane yan yana?
Şu an kalacak kadar yapalım. Zaten base gibi yapacağız. Buranın etrafını çevireceğiz. Şu an yapmayalım.
Dur koyma koyma.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ön mü kaldırıyorsun?
Olmadı.
Hadi ölüm ben geçeceğim seni.
Ben buraya ağaçları kesiyorum. Gelin ağaçları, arabaları doldurun.
Tamam şimdi oldu.
Arkadaşlar son dört odun. Bunu bu şekilde koymayalım arkadaşlar. Base yapacağız buraya.
Yasir'im bu kadar yeter mi?
Var mı başka büyük?
Yasir geldik.
Yasir bu kadar yeter mi?
<laughs> Yeter. Yok et, e, hayır evden önce kalacak yeri yaptıktan sonra önceliğimiz şey olsun arkadaşlar.
Kanka en büyük ev o zaten.
Önümüzü bir çevirelim, ağaç lazım bize. Gece yamyam saldırısı olacak belli ki.
E bu, bu ağaç buraya olmuyor.
Ee, Yasir Bey.
Ha şey yapalım. Etrafı bu arada çevirelim.
Efendim. Sas bu niye olmuyor?
Ee,
O bu odunları yaracağız mı ortadan iki?
benim, benim bildiğim etrafı çevrelemek için sur yapabiliriz.
Tur yapacağız da yavrum. Ha, tamam.
Tamam ev hazır.
Tamam. Bu, bu dergileri kim koydu lan buraya?
Etrafı surlayalım evet ama ben...
Ha, ateş, barınak, yiyecek, depo, özel yapı, mobilya. Tuzaklar. Tuzağa gerek yok şu an. Aslında martı konuyor. Martı tuzağı yapılabilir.
Hı. Lan yemek olmuş mu baba?
Bu arada tavşan yakalamak için, yemek için bir şeyler kurabiliriz.
Ben yemek... Yapma onu yapma. Ayaz. Kanka. Yeter abi bıktım lan yapmaktan ateş sabahtan beri.
Oğlum iste isteyerek yapmadım kanka. Kanka vallahi isteyerek yapmadım. Kanka bu kafayı koyacaktı içine.
Kafana sokayım sen.
Tamam attım attım. O kafa benim ha.
Oğlum ben ben oturak yaptım kendime lan. Aha gel oturak gel.
Bir tane
Bina yapalım birkaç tane, yeter mi bize?
Bence yapalım kanka.
bir tane gözlüklü bir piç var hadi.
Balık market yapalım.
Biliyor musun? <laughs> Bak geliyor bak.
Ben aile <laughs>
Yanıyorum lan, yirmiye gidiyorum.
ailemin son varisini bulmak için Amerika'ya gidiyordum.
Söndüm.
Sonra uçak düştü işte.
Çak düştü bir de sanırım
Uçağda.
Balık nasıl avlayacağız?
gözlüklünün çocuğuymuş.
Kanka mızrak yapmamız lazım.
Abi balık mızrak yapacak.
Göz, gözlükçü profesörmüş öyle diyorlar.
Hitlere benzemiyor mu ya?
<clears throat> Ya kardeş.
Ben
Aa bayıldı.
Lan oğlum.
Lan oğlum.
Kalk lan.
Aa biri düştü.
Ray ne oldu Ray? Toparlan, bırakma kendini.
dur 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 geliyor.
Tas, bu su içiliyor mu?
Anlan.
O içiliyor abi.
Etimi almayın.
Nasıl içiyoruz bunu?
Ee, yanına yaklaşıp E'ye basacaksın.
İçemiyorum.
Ee, bir dakika geliyorum. Hangi su?
Bak yandı yine salak.
Şelaleden akın.
Ha, o su içilmiyor. O su içilmiyor.
Ne salak bir adamsın ya.
Gel ben sana içilen suyu göstereyim.
Yasir abi diyor.
Ama bizim ortamı kurduk baba.
Bize mızrak, ok, yay lazım. Kim yaycı olur? Ben yaycı olurum. Ben uzak dövüş seviyorum.
Ben mızrak.
Buradan
Ben de mızrak abi.
Ben yakın dövüş yaparım abi.
ee, adayı biraz keşfetmemiz lazım bizim. Etrafa gidelim, ne var ne yok bir görelim. Şimdi Sas, Onur, bize
Ben arabaları park edeyim.
Biz yaşlıyız abi.
yay ve ok yapabilir misiniz?
Kim abi?
Dövüşmeyin kuzum.
Beyler daha ilk gün biliyorum ama size bir hediye getirdim.
Sana geliyor sas sas sas. Hediyenin...
Dinamit mi patlatacağız bunu?
U- uçakta herkes Survivor'mış anlaşıldığı üzere.
Ya.
Ben size ok yay yapacağım.
Pardon.
Oha.
Pardon, kuş alıyordum.
Korktum.
<laughs>
Ya yerli saldırı sandım.